Merhaba dostlarım, umarım keyifleriniz yerindedir. Görmüş olduğunuz gibi bugün kanalımda ağır bir misafirim var. iPhone'un 13 Pro Max modeli. Bu cihazı yakından inceleyeceğiz, bir detaylı şekilde bakacağız. Bu cihazı almaya gerek var mı yoksa direkt 14 Pro Max mi almalıyız? Eğer daha önceki sürümlerde bir cihaz kullanıyorsanız bu soruların cevabını beraber bulmaya çalışacağız. Ama öncesinde sizden ricam lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Lafı fazla uzatmıyorum. Hemen videomuza geçelim. Elimde görmüş olduğunuz iPhone 13 Pro Max'in 12 Pro Max'e göre ne gibi artı yanları var veya 14 Pro Max'e göre ne gibi eksi yanları var? Ara ara bunlara da bakacağız. Ufak bir kıyaslama yapacağız. Ona göre kafamızdaki soru işaretlerini çözmeye çalışacağız. Başlamak gerekirse bu cihaz 2021 yılında 14 Eylül'de biz kullanıcılara duyuruldu ve 24 Eylül Cuma günü satışa çıkartıldı. 4 farklı renk seçeneği bulunmakta. Grafit rengi yani siyah rengi, gümüş rengi, altın rengi ve elimde görmüş olduğunuz gibi Sierra mavisi bulunmakta. Bu Sierra mavisi 13 Pro ve Pro Max'e özel bir renk. Lansmanda da zaten bu renkle öne çıktı bu telefon. Gayet de güzel şık duruyor üzerinde. Farklı bir hava katıyor telefona. 4 farklı depolama seçeneği bulunmakta. 128 GB, 256 GB, 512 GB ve 1 TB'lık modelleri bulunmakta. Ve önerilen 256 GB ve üstünün alınması. Bunun sebebini de birazdan açıklayacağım. Ki biz zaten çoğunuz da biliyordur. Kullananlar varsa bunun sebebinin ne olduğunu biliyordur. Bilmeyenler için ben başlıca özelliklerinden bahsedeceğim. Cihazımız 5G uyumlu ve IP68 sertifikasına sahip. Yani suya ve toza dayanıklı. Havuz gibi, yağmur gibi veya telefonu yıkamak gibi eylemlerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bilmiyorum kullanır mısınız da yani fiyatı zaten yüksek rakamlı telefon. Kıyabilir misiniz suyun altına sokmaya falan bilmiyorum. Ama bununla alakalı bir sertifikası olduğunu belirtmek isterim. Ekranımızın kasasına bakacak olursak kasamız paslanmaz çelikten ve arka tarafı da camdan üretilmiş. Baktığınız zaman cama benzemiyor. Mat bir yüzeyi var ama kırılması an meselesi diyebilirim. O yüzden kılıf şart. Ön tarafa da bir tane cam koruyucu, sonrasında kafa rahat. Çok da rahat olmaya gerek yok aslında. Yani bunlar tamamen telefonu koruduğu anlamına gelmiyor. Yine de dikkat etmemiz gerekiyor. Neyse, lafı fazla dolandırmaya gerek yok. Ekran kısmına bakacak olursak Super Retina XDR OLED bir ekrana sahip. Ekranımız 1284'e 2778 Full HD Plus bir ekranı var ve 458 ppi değerinde. Bu ekran 1000 nite kadar çıkabiliyor. Yani gün ışığında çok parlak ortamlarda gayet canlı bir şekilde ekranı görünüyor. Bununla alakalı bir sorun yaşamazsanız gayet canlı, güzel bir ekranı var. Ve ekran koruması Apple'ın kendi ürettiği Corning Ceramic Shield Glass diye bir teknolojiyle korunmakta.
Ve bu ekrana gelen en güzel özellik, yani en başlıca özellik ekranımız 120 Hz. Yani gayet akıcı bir ekrana sahip. 120 Hz zaten çoğu telefona gelmişti. iPhone nedense bu teknolojiler sonradan geliyor. Nedenini bilmiyorum. 120 Hz ekrana sahip olan telefonlar piyasada yeterince fazla varken bu cihaza sonralardan geldi. Hatırlayanlar bilir. Bu ekran ProMotion özelliğine sahip. Yani uyarlanabilir Hertz özelliğine sahip. Yani ekranı kullanmadığınız zaman ekran otomatikman 10 Hz'e kadar düşüp pil tasarrufu yapıyor. Tekrar ekranı aktif olarak kullanmaya başladığınızda tekrar 120 Hz'e kadar çıkabiliyor. Bu gayet de güzel bir özellik. Ama 14 Pro Max'te bu 1 Hz'e kadar düşebiliyor. Yani daha fazla bir pil tasarrufu yapıyor. Bu cihazda da 10 Hz'e kadar düşüyor. Ama pil konusunda da gerçekten bu özelliğin işe yaradığını söyleyebilirim. Cihazımızda stereo hoparlör bulunmakta. Yani hem şu üst ahize kısmından hem de şu alt hoparlör kısmından aynı anda ses alabiliyoruz. Ve gayet de kaliteli bir hoparlörü var. Film izlerken, müzik dinlerken falan bize o kaliteyi gerçekten yaşatıyor. Ayrıca Dolby Atmos desteği de var zaten. Film izlemek gerçekten bambaşka bir deneyim bu telefonda. Veya müzik dinlemek aynı şekilde. Hoparlörü gayet işlevli, güzel. İşlemci kısmına bakacak olursak 5 nanometrelik bir süreçten geçmiş olan A15 Bionic çip bulunmakta. Ve bu çip 3.2 GHz hızlarına kadar çıkabilmekte. Yani günümüz yılında 2023 yılında hala çok sağlam bir işlemci, çok güçlü bir işlemci. Hiçbir şekilde yarı yolda bırakmaz. Her türlü oyun veya başka işlemlerde kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Zaten Apple'ın ürettiği işlemcileri de biliyoruz. Gerçekten dünyada ses getiren işlemciler üretiyor mobil olarak. A15 Bionic de çok eski bir işlemci değil. Hala güncel bir işlemci. 14 Pro Max'in A16 Bionic'e yakın bir performansı var. Ortalama günlük kullanımda 14 Pro Max ile 13 Pro Max arasındaki farkı anlamanız pek de mümkün değil. İkisi de gayet hızlı cihazlar. 14 Pro Max ile 13 Pro Max hala güncel ve hızlı cihazlar. İşlemci kısmına tekrar dönecek olursak A15 Bionic işlemcimiz 6 çekirdekli. Bunu da tekrardan belirteyim. RAM kısmına geçecek olursak 6 GB bir RAM'imiz bulunmakta ki gayet yeterli bir RAM. Biliyorsunuz ki iPhone gayet stabil çalışan bir yazılıma sahip. Bu yüzden RAM kapasitesini çok da yukarıda, çok üstlerde olmasına da gerek duymuyor. Bütün işlemleri, arka plan işlemlerini falan gayet rahat bir şekilde yapabiliyor. O yüzden 6 GB RAM gayet yeterli ki zaten 14 Pro Max'te de 6 GB RAM var. Aynı şekilde 13 Pro Max'te de 6 GB RAM bulunmakta. Ön kameramıza bakacak olursak 12 megapiksel bir değere sahip, f2.2 diyafram açıklığında ve 4K 60 FPS videolar çekebiliyor. Gayet stabil, güzel video çektiğini de biliyorsunuzdur zaten. iPhone kamerasıyla ön plana çıkan bir telefon modeli. iPhone denince ilk önce akla zaten kamerası aklına geliyor insanların ki gerçekten de muazzam bir kamerası var. Hem 13 Pro Max'in hem 14 Pro Max'in veya 12 Pro Max'in iPhone serilerinde genellikle kamera gerçekten iyi oluyor. Ki aynı bu seride de öyle devam ediyor. Arka tarafa bakacak olursak ana kameramızda 12 megapiksel bir değere sahip, f1.5 diyafram aralığında bulunmakta ve OIS desteği de var. Yani optik imaj sabitleyici de arka kameramızda var. Gayet stabil, sarsıntısı az bir şekilde kaliteli videolar çekebiliyor. 4K 60 FPS'e kadar da video imkanı sunuyor bizlere. Ve arka kamerada en güzel gelen özellik ise sinematik modun bizlere sunulmuş olması. 13 Pro Max'e başlayan sinematik mod olayı gerçekten çok işe yarayan bir özellik. Ama eksi yanlarından bir tanesi 13 Pro Max'te başladı bu sinematik mod olayı. 1080p 60 FPS'te çekebiliyorsunuz 13 Pro Max'te ve 256 GB'ın altında olmaması gerekiyor bu özelliği kullanabilmeniz için. 256 GB veya 512 veya 1 TB modellerinde 13 Pro Max ve 13 Pro'larda sinematik modu kullanabiliyorsunuz. 1080p 60 FPS. Ama 14 Pro Max'te bu daha da yükseltildi ve 4K 30 FPS sinematik modda videolar çekme imkanı sunuyor 14 Pro Max'te. Bu cihazda ise 1080p 60 FPS videolar çekebiliyoruz sinematik modda. İkinci kameramız ise 12 megapiksel değere sahip f2.8 diyafram aralığında telefoto kameramız. Bu kamerada aynı zamanda OIS desteği yani optik imaj sabitleyici bulunmakta. Bu kamerayla 3x'e kadar daha kayıpsız, daha gerçekçi, daha orijinal videolar, fotoğraflar çekebiliyoruz yakınlaştırarak. Gayet de kullanışlı bir kamera zaten. Günümüzde herkes de bu yakınlaştırma eyleminde yapıyor ki ben de öyle aynı şekilde. Gayet de güzel bir şekilde çalışıyor. Güzel sonuçlar veriyor fotoğraf ve videolar bakımından. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. Üçüncü kameramız ise aynı şekilde 12 megapiksel ve f1.8 diyafram aralığına sahip makro ve geniş açı kameramız. Gerçekten makro modu bir nesnenin detaylarına kadar inebiliyor. Kamerayı yakınlaştırdığınız zaman zaten otomatikman makro moduna geçiyor ve nesnenin dibine kadar soktuğunuzda bile kamerayı çok güzel sonuçlar çıkartıyor fotoğraflar bakımından. Bunu kullananlar bilir zaten. Aynı şekilde geniş açıda da öyle. Geniş açı kameramız da gayet güzel bir şekilde işlevini yapıyor. Ve arka tarafında çift tonlu ledimiz, şurada da bir tane lidar sensörümüz ve yanında da hemen bir tane mikrofonumuz var. Bu mikrofonun da buraya konumlandırılması gerçekten çok işimize yarıyor. Yani şu şekilde bir video çektiğimiz zaman otomatikman şuradaki mikrofon aracılığıyla eğer telefon üzerindeki dahili mikrofonu kullanacaksanız çok güzel kaliteli ses almasını sağlıyor telefonun. Ve bu da güzel videolar çekmenize olanak sağlıyor. Batarya kısmına gelecek olursak 12 Pro Max kullananlar bilir, bataryası 3687 mAh değerine sahipti. Gün içinde yeterli gelse de yoğun kullanımlarda maalesef o kadar da dayanıklı bir pil ömrü sunmuyordu bizlere. Ama gerçekten 13 Pro Max ile beraber batarya kısmında mükemmel bir iyileştirme yapıldı ve bataryası 4352 mAh değerine çıkartıldı. Ve bu da ortalama 2,5 saat daha fazla telefonu aktif şekilde kullanmamıza olanak sağlıyor. 12 Pro Max'e göre en büyük artılarından bir tanesi bataryasında gerçekten bir iyileştirilme söz konusu olmuş olması.
iPhone kullananların zaten çoğu da pilden yana çok şikayetçi ki görüyorum etrafımda zaten hani iPhone eski telefonlarını, eski modellerini kullanan insanlar yanında ister istemez bir power bank veya bir şarj cihazıyla geziyorlar. Çünkü gün içinde yeterli gelmiyor. Ama bu telefon günlük kullanımda sabahtan akşama kadar gerçekten şarjı müthiş şekilde gidiyor. Aynı şekilde 14 Pro Max de öyle. Onun ekranından dolayı, yani 1 Hz'e kadar düşmesinden dolayı iPhone 14 Pro Max'in bir tık daha artısı var diyebilirim. Ama batarya konusunda 14 Pro Max'te neredeyse aynı. Yani aralarında 50 mAh gibi bir değer söz konusu. Yani 13 Pro Max'ten 14 Pro Max'e geçtiğiniz zaman batarya öyle çok da aman aman bir değişikliğe uğramıyor. Hatta 14 Pro Max'te 50 mAh daha da azalıyor. Yani batarya değeri olarak 13 Pro Max 14 Pro Max'ten daha fazla bir bataryaya sahip. Ama bataryaları ortalama aynı gidiyor desem yeridir. Tabii bu kullanıma bağlı. Telefonu ne amaçla nasıl kullandığınız da önemli bu konuda. Oyun oynadığınız zaman ister istemez pil ömrü daha da azalacaktır. Ama genel olarak 13 Pro Max'in pil konusunda iyi olduğunu söyleyebilirim. Hızlı şarj olarak 20 Watt'ı destekliyor ve kablosuz olarak şarjda 7.5 Watt'ı destekliyor. Aynı zamanda MagSafe olarak da 15 Watt hızlı şarjı destekliyor. Bunları da not olarak düşeyim. 20 Watt çok da yüksek bir rakam değil. Ortalama şarj olması 1,5-2 saati bulabiliyor. Kablosuz şarjda bu yarı yarıya düşüyor. Yani 7,5 Watt şarjda ortalama 3-3,5 saate kadar, hatta 4 saati bile bulabiliyor. Ama MagSafe'de şu arka tarafına zaten otomatikmen yapışarak 15 Watt'a kadar da MagSafe'li bir dolum yapabilirsiniz. Bu da 2,5-3 saati bulabilir. Bilmiyorum, daha önceden MagSafe kullanmadığım için ne derece bir hızlı dolum yapıyor onu bilmiyorum. Şarj konusu da bu şekilde. En büyük iyileştirilmelerden bir tanesi ise çentik konusunda 12 Pro Max'ten %20 daha küçük bir çentiğe sahip olması. 12 Pro Max'te bu çentik biraz daha genişti. 13 Pro Max'te ise bu çentiğin biraz daha kısaldığını görüyoruz. 14 Pro Max'te ise bu çentik tamamen kalktı desek yeridir. Biliyorsunuz Dinamik Ada diye bir çentik geldi 14 Pro Max'te, ben de kullanıyorum. Bu çentik işlevli bir şekilde bazı uygulamalarla çalışarak sanki orada yokmuşçasına bir hissiyat veriyor. Yani çentiksiz bir telefon kullanıyormuş gibi bir durum söz konusu. Gayet de güzel, hoş bir çentiği var 14 Pro Max'in. Ama 13 Pro Max'in de çok da göze batan bir çentiği olduğunu söyleyemem. 12 Pro Max'e göre biraz daha zarif, biraz daha kibar duruyor. %20 daha da küçülmüş 12 Pro Max'e göre. Telefonun ağırlık kısmına gelecek olursak 240 gram bir ağırlığa sahip. Yani 12 Pro Max'ten yaklaşık 12 gram daha fazla ağır. 12 Pro Max 228 gram ağırlığı bulunurken 13 Pro Max'te bu 240 gram olarak önümüze çıkıyor. Aynı şekilde de iPhone 14 Pro Max'te 240 gram ağırlığına sahip. Hani gerçekten ele aldığın zaman ağır bir cihaz. Hem de şöyle yandan baktığınızda zaten Kalın olduğunu da görebiliyoruz. Bunu da zaten iPhone kullananların 12 Pro Max'ten sonra bu şekilde kalın bir cihaz olduğunu biliyorlardır. Ama belli bir zaman kullandıktan sonra bu kalınlık ve ağırlık hissedilmeyecek derecede azalıyor. Çünkü alışıyorsunuz. Çünkü alışıyor eliniz ve bu cihazın ağırlığı pek de sorun olmamaya başlıyor. 13 Pro Max'in 12 Pro Max'e göre gördüğünüz gibi zaten lenslerinde de bir büyüme söz konusu. Bu lenslerin büyümesiyle ultra geniş açı kamerası geceleyin daha fazla ışık almasına sağlıyor ve hem fotoğraf hem videolarda 12 Pro Max'e göre 2.2 kat daha fazla ışık alarak daha gerçekçi, daha canlı fotoğraflar çekmesine olanak sağlıyor. Yani %98 daha fazla ışık alıyor lensler. Bu sayede daha canlı, daha güzel fotoğraflar sunabiliyor bizlere. Ekran parlaklığına bakacak olursak 12 Pro Max'te 800 nit bir ekran parlaklığı vardı. 13 Pro Max'te ise bu değer 1600 nite kadar çıktı ve 14 Pro Max'te ise tam 2000 nite kadar ekran parlaklığı sunuyor. Gerçekten 14 Pro Max'in ekranı çok parlak ve çok canlı olması sebebiyle ben ekranı seviyorum. Ama 13 Pro Max'in de gayet güzel bir ekranı var. Gayet canlı, gayet parlak bir ekranı var. Bu ekranı beğenmeyeceğinizi zannetmiyorum zaten. Ama şöyle bir sıkıntı var. 13 Pro Max'in üretimi durduruldu. Zaten 14 Pro Max'te de günümüzde biliyorsunuzdur stok problemi var sürekli. Bu Çin'deki bir fabrikada eylem mi ne varmış galiba. O sebepten dolayı 14 Pro Max'te de bir stok problemi var. Bu cihazın da üretimi durduruldu. Daha sıfır üretilmiyor ama çoğu yerde sıfır olarak bulabiliyoruz bu cihazı. Veya ikinci el olarak da piyasada çok fazla modeli bulunmakta. Hem renk olarak hem depolama seçeneği olarak piyasada fazlasıyla 13 Pro Max var. Kısaca konuyu çok fazla dağıtmadan toparlayacak olursak 12 Pro Max'ten 13 Pro Max'e geçtiğiniz zaman otomatikman pilinizde bir artış söz konusu oluyor. 2,5 saate kadar bir artış söz konusu olduğu belirtilmiş. Ama ben kullandığım süre zarfında pilinden hiçbir şekilde şikayetçi olmadım. Hani ben oyun oynayan bir insan da değilim. Günlük kullanımda, sosyal medyada veya internet tarayıcıda falan gezerken herhangi bir şarjın böyle anormal şekilde tükendiğine şahit olmadım. Gün boyu da beni çok rahat götürdü. Pil konusunda 12 Pro Max'ten 13 Pro Max'e geçmeye değer. Bu birincisi. 14 Pro Max'e geçmeye değer mi? Değmez. Çünkü ortalama pil konusunda 13 ile 14'ün arasında çok bir fark yok. Neredeyse pil süreleri aynı diyebilirim. İkinci olarak sinematik modu. Sinematik mod biliyorsunuz 12 Pro Max'te yok. 13 Pro Max de bizlere sunuldu. Bu 13 Pro Max'te 1080p 60 FPS videolar çekebiliyoruz. Ama 14 Pro Max'te bu 4K 30 FPS'e kadar yükseltildi. Yani daha da çözünürlüğü yüksek videolar çekme imkanı sunuyor 14 Pro Max bizlere sinematik mod bakımından. Ama bu sizin için çok önemli mi değil mi bilemiyorum. 1080p 60 FPS'te gayet yeterli oluyor bence. Bir diğer sorun ise aralarındaki işlemci farkı. A14, A15 ve A16 Bionic çipler var 12, 13, 14 Pro Max'te. Bunlar hala günümüzde gayet hızlı ve işlemciler, gayet güçlü işlemciler. Sıradan bir kullanıcı için bu bir sebep değil bence. Çünkü Üçünün de günlük kullanımda ortalama yapacağı işler aynı diyebilirim. Yani bunu hissetmeniz neredeyse mümkün değil. Günlük kullanımda 3 cihazda hiçbir şekilde yarı yolda bırakmaz. Yani 12 Pro Max'ten 14 Pro Max'e çip arasında günlük kullanımda çok da böyle fark olduğunu söyleyemem. Günlük kullanımda ama hani böyle oyun falan olur, render almanız gerekir veya başka bir işlem yaptığınız zaman illaki farklar var. Ama günlük kullanım için A14, A15'te gayet yeterli işlemciler. Bir diğer konu ise ekran konusu. iPhone 12 Pro Max'te hala 60 Hz bir ekran bulunmakta. iPhone 13 Pro Max'e geçtiğiniz zaman bu ekran otomatikman 120 Hz'e kadar yükseliyor ve bu değişkenlik gösteriyor. Yani ekranı kullanmadığınız zaman 10 Hz'e kadar düşebiliyor. Tekrar kullanmaya başladığınızda aktif olduğu zaman ekran bu 120 Hz'e kadar çıkabiliyor. 14 Pro Max'te bu bir tık daha iyileştirildi. Bu ekran kullanmaya başladığınız zaman 120 Hz'e çıkıyor. Kullanmayı yani ekrana dokunmadığınız süre zarfında bu 1 Hz'e kadar düşerek pil tasarrufu yapıyor. Aynı şekilde 13 Pro Max de zaten 10 Hz'e kadar düşerek pil tasarrufu yapıyor. Yani pil konusunda 13 Pro Max ile 14 Pro Max gerçekten muazzam değerler sunuyor bizlere. Ben bu konuda hiçbir şekilde mağdur olmadım pil konusunda. Yanımda böyle şarj cihazıyla falan da gezmiyorum. Veya bir powerbank veya bir MagSafe ile falan gezmiyorum. Gün içinde benim işimi gayet rahat bir şekilde görüyor. Akşam eve geldiğim zaman şarja taktığım zaman ortalama %25, %20 veya %30 gibi şarj süreleri bulunuyor. 1,5-2 saate kadar da dolumunu yapıyorum ve ertesi gün tekrar kullanmaya devam ediyorum. O konuda hiçbir şekilde pil konusunda yarı yolda bırakacağını düşünmüyorum. Ama 12 Pro Max biraz daha bu konuda geride kalmış durumda. Çünkü bu iyileştirilme 13 Pro Max'te başladı. iPhone ailesinin gerçekten kayda değer bataryası 13 Pro Max ile beraber bizlere sunuldu ve 14 Pro Max'te de bu batarya ortalama aynı, yani çok da üstüne bir şey koyulmamış, aynı diyebiliriz. 3 cihaz da gayet güzel cihazlar. 12 Pro Max, 13 Pro Max veya 14 Pro Max gayet güzel cihazlar. Hala güncel cihazlar. Neyse, konuyu çok fazla yine dağıtmayalım. 13 Pro Max alınması için birinci sebep pil, ikinci sebep sinematik mod, üçüncü sebep ise ekranı. Yani 120 Hz olması. Bu 3 tane başlık üzerinden kendinize bir yol haritası çizebilirsiniz. 13 Pro Max ve daha altı bir cihaz kullanıyorsanız eğer. 14 Pro Max'e geçmek için de bence bir sebep şu dinamik adanın olması. Ki beni zaten cezbeden taraflarından biri de o dinamik adanın gelmiş olmasıydı. Gayet cihaz üstünde şık bir görüntüye sahip. Müzik açtığınız zaman o müziği aşağı indirdiğinizde o üste yerleşmesi, aynı şekilde diğer uygulamalarla da entegre bir şekilde çalışması insanı cezbetmiyor değil hani. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz da 14 Pro Max'in en güzel artılarından bir tanesi de o dinamik adanın verdiği teknoloji hissiyatı, güzel bir hissiyatı var. Ama sırf bunun içinde 14 Pro Max'e geçilir mi geçilmez mi? Orası sizin bileceğiniz iş. 13 Pro Max'te hala güncel, hala kullanılabilir, hala taş gibi telefon, işlemcisi olsun, ekranı olsun, pil performansı olsun.
Gayet kullanılabilir bir telefon. Ele aldığın zaman da zaten şöyle büyük bir telefon. 6.7 inç bir ekranı var. Bunun bir alt Pro modelinde ise 6.1 inç bir ekrana sahip. Aynı özellikler birebir onda da var. Ekranı büyük diyorsanız ona da göz atabilirsiniz. Ben alınması için sebeplerini dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Yani 12'den 13'e geçtiğiniz zaman sizleri ne karşılıyor, neler bekliyor bunları özetlemeye çalıştım. Umarım açıklayabilmişimdir. Şu anlık aklıma gelenler bunlar. Almaya değer mi? iPhone camiasında bir üst raddeye çıkmak istiyorsanız eğer değebilir. Ama tabii buna uygun bir bütçeniz var ise 12'den sonra 13'e geçtiğiniz zaman gerçekten arada bir fark var. Ama 13'ten 14'e geçtiğiniz zaman çok da böyle bir fark söz konusu değil. Sadece dediğim gibi şu dinamik adanın, şu çentiğin daha da bir farklı hal alması. Başka da bir ekstra bir tarafı olduğunu söyleyemem. Sinematik modun 4K 30 FPS'e falan çıkması. Bu gibi ufak tefek değişiklikler var. O haricinde 13 Pro Max ile 14 Pro Max arasında da çok böyle uçurum olduğunu söyleyemem sizlere. Ama 12 ile 13 arasında gerçekten bir fark söz konusu. Almayı düşünüyorsanız 13 Pro Max'in, umarım bu video sizin için bir rehber olmuştur. Umarım kafanızdaki birkaç soru işaretini çözmüşümdür. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım bazı şeyleri. Neyse, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Aklıma gelenler bunlar genel olarak. Eğer kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa 12 Pro Max, 13 Pro Max, 14 Pro Max olur veya diğer seriler olur, modeller olur, hiç fark etmez. Aklınıza takılan herhangi bir şeyi bana yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Elimden geldiğince hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Bildiklerimi size aktarmaya çalışıyorum. Öğrendiklerimi de aynı şekilde. Umarım yararlı bir video olur sizin için. Kanalıma da lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin bu konuda çok desteğine ihtiyacım var. Bu konuyu göz ardı etmeyin lütfen. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.